Çağımızın en büyük hastalıklarından kanser ve diyabet. Ortaya çıkmasının farklı sebepleri var. Yediklerimiz, yaşadığımız ortam gibi birçok etken buna sebep olmaktadır. Vücudumuz bazı sinyaller verir. Bunları dikkate alıp erken tedbir bizi daha sağlıklı yapacaktır. Bu videomuzda vücudumuzun verdiği önemli bir sinyalden ve çözüm yollarından bahsedeceğiz. Büyük bir sağlık sorunu yaşamamak için lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeye çalışın. Hazırsanız şimdi detaylara başlayalım. Ağız içindeki tükürüğün azalmasıyla ortaya çıkan ağız kuruluğu birçok nedene bağlı olarak gelişebilmektedir. Kserostomi olarak da bilinen ağız kuruluğu, diş çürükleri ve ağız içi enfeksiyonlarına yol açabilmektedir. Bazı ciddi hastalıkların belirtisi de olabilen ağız kuruluğundan kurtulmak için altta yatan nedenin belirlenmesi çok önem arz etmektedir. Tükürük, tat alma yeteneğini geliştirir. Evet, gastroenteroloji bölüm uzmanlarının verdiği önemli detaylarla başlayalım. Ağız kuruluğu, tükürük bezlerinin ağız içini ıslak tutmak için yeterli tükürük üretemediği bir durumu ifade etmektedir. Tükürük, bakteriler tarafından üretilen asitleri etkisiz hale getirerek bakteri üremesini sınırlar ve diş çürümesini önlemeye yardımcı olur. Tükürük ayrıca tat alma yeteneğini geliştirir ve çiğnemeyle yutmayı kolaylaştırır. Ayrıca tükürükteki enzimler sindirime yardımcı olmaktadır. Azalmış tükürük ve bunun sonucunda ortaya çıkan ağız kuruluğunun diş ve diş eti sağlığına, iştah ve yemekten aldığınız zevk üzerinde büyük etkisi olacaktır. Ağız kuruluğu genellikle belirli ilaçların yan etkisinden, yaşlanmaya bağlı sorunlardan veya kanser tedavilerinin sonucu olarak ortaya çıkmaktadır. Ağız içinde yeterince tükürük üretilmemesi şu belirtilere neden olmaktadır. Ağızda kuruluk veya yapışkanlık hissi, sık sık susama, dilde karıncalanma hissi, tükürük bezlerinde büyüme, kalın ve lifli görünen tükürük, ağız kokusu, çiğneme, konuşma ve yutma güçlüğü, boğaz ağrısı ve ses kısıklığı, kuru veya oluklu dil, değişen bir tat alma duyusu ve protez takma sorunları. Şimdi de ağız kuruluğunun nedenleri nelerdir? Bunun cevabına bakalım. İlaçlar. Depresyon, yüksek tansiyon ve anksiyete tedavisinde kullanılan bazı ilaçların yanı sıra antihistaminikler, dekonjestanlar, kas gevşetici ile ağrı kesici ilaçlar ağız kuruluğu yapabilir. Yaşlanma. Birçok kişi yaşlılıkta ağız kuruluğu yaşar. Bu duruma katkıda bulunan faktörler arasında belirli ilaçların kullanımı, vücudun ilaçları işleme yeteneğindeki değişiklikler, yetersiz beslenme ve uzun süreli sağlık sorunları yer almaktadır. Kanser tedavisi. Kemoterapi ilaçları tükürüğün yapısını ve üretilen miktarı değiştirebilir. Baş ve boyuna uygulanan radyasyon ya da ışın tedavileri tükürük bezlerine zarar vererek tükürük üretiminde belirgin bir azalmaya yol açabilir.
Sinir hasarı. Baş ve boyun bölgesindeki sinir hasarına neden olan bir yaralanma veya ameliyat ağız kuruluğuna yol açabilir. Diğer sağlık koşulları: diyabet, şeker hastalığı, felç, ağızdaki mantar enfeksiyonu, pamukçuk veya Alzheimer hastalığı, Sjögren sendromu veya H I V gibi otoimmün hastalıkları ağız kuruluğu yapabilir. Böbrek yetmezliği, tiroid hastalıkları, kansızlık, verem gibi hastalıklar da ağız kuruluğuna yol açabilir. Burun tıkanıklığı. Ağızdan nefes almak, horlamak ve oda havasının kuru olması da ağız kuruluğuna yol açabilir. Tütün ve alkol kullanımı. Alkol ve sigara içmek veya tütün çiğnemek ağız kuruluğu şikayetleri arasında yer alır. Uyuşturucu kullanımı. Metamfetamin kullanımı şiddetli ağız kuruluğuna ve met ağzı olarak da bilinen dişlere zararlı bir duruma yol açar. Evet, tedavi ağız kuruluğunun nedenine bağlıdır. Tedavinin belirlenmesi ağız kuruluğunun nedenine bağlı olarak yapılmalıdır. Uzman hekim veya diş hekimi şunları yapabilir. Ağız kuruluğuna neden olan ilaçlar değiştirilebilir. Eğer bu mümkün değilse belki doz miktarları azaltılabilir. Ağzı nemlendirecek ürünler kullanılabilir. Ağız gargaraları, yapay tükürük veya nemlendiriciler olabilir. Ağız kuruluğu için tasarlanmış, özellikle ksilitol içeren ağız gargaraları diş çürümesine karşı koruması da sağlar. Tükürüğü uyaran ilaçlar kullanılabilir. Dişleri korumak çok önemlidir. Çürükleri önlemek için florürlü ilaçlar veya haftalık klorheksidin kullanılabilir. Şimdi gelelim kansere iyi gelen besinleri. Bunları bolca tüketmeye gayret edelim. Peki bunlar hangileri? Nar. Baş boyun, kalın bağırsak, lösemi, meme ve prostat kanserlerine faydalıdır. Ayrıca kansere karşı koruyucudur. Nar, binlerce yıldır kullanılan bitkisel ürünlerin başında gelir. Günde elli mililitre nar suyunun uzun süreli kullanılmasıyla yarar elde edilir. Zerdeçal. Ağız, idrar torbası, mide, rahim ağzı, kalın bağırsak ve cilt kanserlerine karşı koruyucu olur. Günde iki tatlı kaşığı tüketilmesi yeterli. Domates. Likopen isimli madde içeren domates, prostat, akciğer ve mide kanseri riskini azaltır. Pişmiş olarak tüketilmesi daha fazla yarar sağlar. Dutsu meyveler. Ahududu, dut gibi meyveler, ağız, yemek borusu ve kalın bağırsak kanserine karşı koruyucudur. Günde bir fincan tüketin.
Sarımsak. Mide, kalın bağırsak, yemek borusu ve prostat kanserine karşı koruyucudur. Pişirilme, mikrodalga veya kurutulmaya hazırlanan sarımsak ürünlerinde asıl yararlı madde olan alil sülfür bileşenlerini azaltır. Bu nedenle ideali çiğ tüketilmesidir. Zeytinyağı. Dünyada son yıllarda önem kazanan sağlıklı besinlerin başında gelir. Meme, yumurtalık, kalın bağırsak, yemek borusu, mide ve akciğer kanserine karşı koruyucu olduğuyla ilişkili çok sayıda çalışma vardır. Üzüm. Kansere karşı koruyucu besinlerin başında gelir. Kanserden koruyucu resveratrol maddesi üzüm kabuğunda bol bulunmaktadır. Üzüm çekirdeği ekstrakı da yararlı olan bir diğer besin takviyesidir. Yeşil çay. Karaciğer, prostat, akciğer, pankreas, kalın bağırsak kanserine karşı koruyucu etkisi vardır. Günde beş fincandan fazla yeşil çay içmeyin. Brokoli. Kansere karşı en önemli koruyucu bitkilerdendir. Akciğer, kalın bağırsak, rahim, prostat, yumurtalık ve meme kanseri riskini azaltır. Asıl yararlı maddesi acı tadını veren sülforafandır ve bu madde brokoli filizinde çok bulunmaktadır. Günde bir yemek kaşığı brokoli filizi alınması haftada bir buçuk kilo brokoli tüketilmesine eşdeğerdir. Kara lahana. Son yılların en dikkat çeken sebzelerindendir. Bilim adamları tarafından yapılan araştırma sonuçlarına göre kansere iyi gelmektedir. Daha doğrusu dışarıdan aldığımız kanserojen toksinlerin vücuttan atılmasını sağlamaktadır. Zencefil. Bağışıklık sistemini artırır ve bulantı giderici özelliği olan zencefil özellikle taze kök şekliyle tüketmekte yarar vardır. Ve şimdi de gelelim diyabete iyi gelen besinlere. Tahıllar. Kepek içeren tahıllar işlenmemiş olmasından dolayı glisemik endeksi düşüktür ve kan şekerinde ani değişiklikler yaratmadan enerjiye dönüşümü sağlar. Bunun yanında işlenmiş gıdalarda glisemik endeksi yüksek olur, kan şekeri yükselir. Bakliyatlar. Suda çözülebilen besin lifi içeren bezelye, mercimek ve fasulye gibi gıdalar glisemik endeksi gıdalardır. Besin lifi içeren gıdalar, şekerin kana karışma açısından süresini yavaşlatarak kontrol edilmesini sağlar. Omega üç yağ asidi içeren gıdalar. Derin su balıkları alınan omega üç şeker hastalığının neden olabileceği kalp ve damar hastalıklarından korunmaya yardımcı olur. Meyve ve sebzeler. İçerisinde bulunan vitamin ve mineral değerleriyle besin lifi ve antioksidan içermesiyle kan şekerinin sabit kalmasını sağlar. Portakal, kara lahana, limon, lahana, ıhlamur, brokoli, şalgam, ıspanak, turp, greyfurt, çilek, böğürtlen gibi meyve ve sebzeler iyi gelen gıdalardır. Ancak konserveleri önerilmez.
Tarçın. Bir altı arası tarçın tüketilmesi kan şekerinin yanında kolesterolü de düşürmeye etki etmektedir. Tip iki diyabet hastalığında kalp krizinin oluşmasını önler. Yağsız etler. Alabalık, somon, sardalye, ringa, ton balığı, derisiz tavuk ve hindi, karides gibi yağ oranı düşük etleri yemek kolesterolü düşürür ve kan şekeri seviyesini ayarlar. Zeytinyağı. İnsülin direncini azaltmaya yarayan zeytinyağı ayrıca kan şekerinin sabitlenmesini sağlar. Evet, bu videomuzda sizlere ağız kuruluğunun yol açtığı etkenleri aktarmaya çalıştık. Kanserden ve diyabetten kurtulmak için tüketmemiz gereken bitkilerden bahsettik. Lütfen başkalarının da istifade edebilmesi için videomuzu beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.